Neredesin aşk? Her yerde aradım, herkese sordum. Ne bir haber aldım, ne seni gördüm. Gece rüyalarda hayaller kurdum. Alem seni arar, neredesin aşk? Durakta bekledim gelirsin diye. Bir garip yolcuyu alırsın diye. Bu kadar bencillik bilmem ki niye. Alem seni arar, neredesin aşk? Bazen bir namesin bütün dillerde. Bülbüller şakıyor gonca güllerde. Bir damla gözyaşı akan sellerde. Alem seni arar, neredesin aşk? Ummanlarda mısın yoksa çayda mı? Okunu atarsın iten yayda mı? Metropolde misin, bizim köyde mi? Alem seni arar, neredesin aşk? Yüksek yaylalarda serinde misin? Adı yok çiftçinin terinde misin? Tarihe kazınmış derinde misin? Alem seni arar, neredesin aşk? Yanık bir türkünün notasında mı? Limanda geminin rotasında mı? Yoksa bu dünyanın ortasında mı? Alem seni arar. Nerede, neredesin aşk? Sılanın gurbetin yokuşunda mı? Zaman tünelinin çıkışında mı? Bir güzelin baygın bakışında mı? Alem seni arar. Neredesin aşk? Dervişin bitmeyen nefesinde mi? Yoksa göğsümüzün kafesinde mi? Vuslatın gizdeki şifresinde mi? Alem seni arar. Neredesin aşk?
Güneş ile gelen sıcaklarda mı? Issız köşelerde, bucaklarda mı? İlkbaharda açan çiçeklerde mi? Alem seni arar, neredesin aşk? Mutlu bir yuvanın şerbetinde mi? Şu yalan dünyanın servetinde mi? Sevgililerin mürüvvetinde mi? Alem seni arar, neredesin aşk? Yağmurda mı, boranda mı, karda mı? Gönlümüze düşen nazlı yarda mı? Enbiyanın nakşettiği sırda mı? Alem seni arar, neredesin aşk? Meyanda coşkusun, nakaratta es. Gücüne dayanmaz girdiğin kafes. Sazımda perdesin, neyde son nefes. Alem seni arar, neredesin aşk? Sevda cephesinde pusuda yatan, gözümde bayraksın, özümde vatan. Gönülden gönüle sel gibi akan, alem seni arar, neredesin aşk? Ak ozanım, ufkum dağları aşar, İnsanoğlu bilmem nereye koşar. Aşkın ateşiyle kor olur pişer, alem seni arar, neredesin aşk?